Herkese selam dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Maceraya tam gaz başladık ve ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanala destek vermek istiyorsanız videoyu beğenip paylaşarak destek verebilirsiniz. Ayrıca kanala abone olarak da bunu bana gösterebilirsiniz. Abonelikleriniz çok önemli dostlar. Bunu hatırlatayım istedim. Aynen, kamyonlara roket atalım ya. Bunlara taramalıyla. Adam var ya, arasından böyle sıyrıldı geldi ya. Hadi bakalım.
Bas gaza!
Bas gaza Elena, bas gaza.
Kenarlardan yaklaşıyorlar.
Adam var ya, yemedi ya. Heriflerde de bayağı bir cephane varmış bu arada. Aralardan derelerden çakarım.
Sol tarafta.
Hani nerede? Lan biz tankla uçak vuran adamız be. Neyin, neyin peşindesiniz siz? Ha?
Ah siktir.
Sen sürmeye devam et Elena. Sen sürmeye devam et diyecektim.
Ah siktir.
Bence de.
Yamaca dikkat et.
Arkada iyi misin?
Sür yeter.
Dikkat et.
Haydi.
Arkamızdalar.
Gel buraya gel.
Oh.
Gel gel. Gel sen de gel.
Ah siktir.
Sen sür sür Elena. Sen düzgün sür. Biz indiririz onları. Sıkıntı yok. Arkadaş. Adam resmen bir orduyla geziyormuş ya.
Hey.
Vur şunu!
Hey yamaç!
Gördüm.
Tam isabet!
Ah. Ne?
Bas gaza! Kökle hadi!
Başardık.
İşe yaradığına inanamıyorum.
Aferin sana Elena.
Peki o adam kimdi?
Eski bir iş ortağıydı. Aa, dikkat et!
Oh hayır, hayır.
Haydi.
Ah, ah, hadi tamam, tut elimi. Ah, tamam, güzel. Ah, evet iyiyim.
Pekala. İyi misin?
Ah, kanamam var.
İşin raconu bu. Hadi gidelim buradan.
İşin raconu bu. <laughs>
Hadi.
Bir yere mi gidiyorsunuz?
Hey, merhaba Eddie.
Gerçekten de benden kaçabileceğini mi düşündün Drake?
Ha, hayır hayır hayır. Ben sadece bu tatlı genç hanıma etrafı gezdiriyordum.
Kapa çeneni. Bence sen de onlar için çalışıyorsun.
Ne?
Bana tuzak kurup her şeye el koyabileceğinizi sandınız değil mi?
Lanet olsun, bu herif manyak.
Eddie, sakin ol dostum.
Evet, artık hiçbir şansın kalmadı. Ve gidecek yolun da yok. Şimdi bana haritayı ver.
Sıkı tutun. Tamam. Beni alt ettin. Doğruya doğru.
Hey, sakın kıpırdama.
Sakin ol Eddie. Senin istediğin gibi haritayı çıkartıyorum. Sana tutun dedim.
Tutundum.
Ee, ver hadi.
Ama demin kıpırdamamamı söylemiştin. Anlaşılan gelip alman gerekecek.
Taikamu.
Oo.
Hadi, hadi.
Ve dostlar, bölüm sonu.